Neşeli bir renk dünyaya bak. Renkler bize güler, hop hop şak. Kırmızı, mavi, yeşil, sarı, gökyüzü parlak gün ışığı.
Nota kırmızı elma ağacında, mavi göl var rüyanda. Yeşil çimenlerde koşalım, haydi arkadaş durmayalım. Yeah. Go hadi gel, dünyaya bak. Renkler bize güler, hop hop şak. Kırmızı, mavi, yeşil, sarı, gökyüzü parlak gün ışığı.
Bir sarı güneş parlıyor bak. Turuncu çiçekler şen şakrak. Mor kelebek süzülüyor. Doğa ne güzel ışıldıyor. Oh.
Go hadi gel, dünyaya bak. Renkler bize güler, hop hop şak. Kırmızı, mavi, yeşil, sarı, gökyüzü parlak gün ışığı.
Çatlıyı gece, yıldız beyaz. Renkler hep bir harika biraz.
Haydi dans et, dön bir tur. Renkler dünyası bir şen dur. O hadi gel, dünyaya bak. Renkler bize güler, hop hop şak. Kırmızı, mavi, yeşil, sarı, gökyüzü parlak gün ışığı. Gökyüzü parlak gün ışığı.
Ve renkler dostumuz, hepimiz bir. Şarkımız bitti, hadi gülümse şimdi.
Videomuzu izlediğiniz için teşekkürler. Eğer eğlendiyseniz, Kikiriki kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayın. Yeni maceralarda görüşmek üzere, hoşça kalın.